Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 2 Volkan Metro. İzmir Kuşadası Söke Didim. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Bizim Iğdır. Saat 2 Volkan Metro. Kuşadası Söke Didim. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 2 Bizim Iğdır. İstanbul Kalesi İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. As Kahramanmaraş. Kaptanım hoş geldin. Saat 2 Kahramanmaraş Ak Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 İstanbul Kalesi As Kahramanmaraş Bizim Iğdır. Mardin Seyahat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 2 Bizim Iğdır. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Bizim Iğdır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Varan Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Mardin Seyahat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 2 Metro Turizm Sofya, Plovdiv, Moskova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun.
Üstündağ Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Özelbistan Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 Balıkesir Turizm Kamil Koç. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 2 Kamil Koç. Kamil Koç, Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. İnegöl Seyahat. Lüks Karadeniz, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat 2 Özelbistan, Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 2 Lüks Yalova. Yalova, Gölcük, İzmit, Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 2 İzmir Turizm. Saat 2 Kamil Koç. Eskişehir, Ankara, Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat 2 İzmir Turizm. İzmir Turizm, İzmir. Saat 2 Gümüşhane Turizm, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Gümüşhane. Demir TV iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Sakarya VIP Turizm, Lüks Yalova Seyahat. Saat 2 Kamil Koç. Saat 2 Sakarya VIP Turizm. Saat, saat, saat.